Aa, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte... Ne oluyor lan?
You are my sunshine.
Lan ne oluyor? Lan! Bildiğiniz gibi benim çok garip bir Instagram keşfetim var ve bunu size sürekli gösteriyorum. Birlikte sürekli benim Instagram keşfetimi inceliyoruz. Ama son Instagram videosundan bu yana hesabım çalındı ve geri aldım. Bakalım bu olayın benim Instagram keşfetimde bir etkisi oldu mu? Milyonlarca kişi bunu merak ediyor. Aslında Instagram keşfetimi size göstermek için bir bahaneydi hepsi. Birlikte reels izleyeceğiz. Yani aslında bu kadar egzantrik şeyler bulmama gerek yoktu. Instagram reels izliyoruz. Gelen gelsin. Abi Instagram hesabım çalınıp geri alındıktan sonra hesabım bug'a girdi ve profil fotoğrafım ruhumu dikizliyor. Kaldı böyle ya. Ha bak değişmiyor bak, değiştirmek istiyorum. Mesela şunu tıkladım. Aç dedim. Oh, değişmedi. Neden? Çünkü hesabım bug'a girdi. Normalde mavi tik almaya başvuruyorsun ya Instagram'da, hani doğrulama fotoğrafını koyuyorsun, kimliğinin fotoğrafını koyuyorsun falan. Maksimum 48 saat içinde onay alıyor veya red diyor artık ne olacaksa. O 48 saat içinde de ne yaparsan yap ne ismini değiştirebiliyorsun ne de profil fotoğrafını değiştirebiliyorsun. Ve benim hesabım bug'a girdi. Maksimum 48 saatte <laughs> onay veya red yemesi gereken şey bir aydır aynı şekilde duruyor ya. <laughs> Niye hep benim başıma geliyor böyle şeyler? Ama şöyle bir yanı var abi. Bu hesabı şu an kim çalarsa çalsın bak gelsin. Gelsin bak Anonymous benim hesabımı özellikle böyle çalsın. Bir günde geri alırım. Neden? Çünkü profil fotoğrafımı kimse değiştiremiyor. Anonymous hesabımı çaldığı zaman bu profil fotoğrafı onların ruhunu dikizleyecek. Ve bu çok kötü bir deneyim. Yine klasik bir şekilde kedi çıkacak veya köpek. Evet, tatlı kedi videosu. Rahatlatıcı eşimle PlayStation gece keyfi videosu. Abi Speed neden WWE ringinin dışında Prime kostümüyle Randy Orton'dan tekme yedi az önce? Ben ne izliyorum şu an ya? Wow, wow, wow. Wow, bu gözler bunu da mı gördü? What the fuck? Bu ne? Çok güzel, beğeneceğim. <laughs>
Ne izliyorsun abi? Konuş artık. 3.30 alacağım. Nerede bulabilirim?
Allah insanları ne için yarattı?
Sen kafayı yemişsin abi.
Ne oluyor?
Primos norteños.
Five Nights at Freddy's'e Five Nights at... Cidden böyle bir oyun mu var abi? Jumpscare olarak bunları mı yiyoruz?
که نشینیم در.
Ne oluyor? Allah kahretsin. Az önceki videonun ne içtiğini hayatımda ilk defa gördüm abi. Ben o videoyu hep şöyle görüyordum. Benim için o video bu yani abi. <laughs> Benim için o video bu. Arkadaşlar beni artık Colt'la shiplemeyin. Ne diyorsun oğlum, bu ne? Ne oluyor şu an, ben kaçırdım mı abi?
Brawl Stars Edit mi izliyorum ben şu an? Bayram ziyaretinde köydeki babaannemin evindeki tuvalete girerim. Tuvalette beni bekleyen 1,5 metrelik tarantula. Onu tazikli irdarla 13 saniyede yok etmeliyim. Yoksa karşı saldırıda bulunacak.
My only sunshine.
होने वाली एक voice
Ses terapisi önce ve sonra. Bu öncesi mi?
PY का ठीक क्या problem face कर रहे हैं?
Ne? Ben şu an ne izliyorum?
Purephony after 8 days voice therapy.
Ya ben ne izliyorum şu an? Abi salak saçma sözler. Çatı nasıl düşsün kafana ya? Bu müzik ne? Bu ses ne? Bu gif ne? Bu video ne? Bu arada bugün Arefe. Aslında bugün Arefe değil. Yarın Arefe. Ama sen izlerken bugün Arefe. Aradaki mantığı kavrayabilir. <laughs> Şimdiden bayramın mübarek olsun. Bence açmalısın abla. Bu kelimeleri biliyorsan iyi bir İngilizcen var demektir. Bakalım. Hani aşağı yazmış. Ya yazmışsın zaten. Olması gereken neydi biliyor musun? Ekrana yazacaktın. 3 saniye verecektin bana. Ben bunu bilmeye çalışacaktım. Şu an hepsi kabak gibi karşısında Türkçesi var.
Of 1925. Schlatt, can you please stop rizzing up queso? You're not the Rizzler.
But Miss G, he phantom texts my Grimace Shake. I will level 10 guy at.
Not down in Ohio, you don't. Stop trying to be Kai Cenat and go back to Skibidi Toilets before you get mocked by iShow Speed.
What the fuck? Bugün sınıfta antik ilahi skibidi sanatını çalışıyoruz.
The problem is you think you have time.
Abi garip garip şeyler izlerken niye bir anda böyle derinden yaralayan bir video çıktı? Ses yok. Hiçbir şey. Ne oluyor lan, bir anlık bir şey girdi araya.
Sen o martavalları kaynanana yuttur. Madem geldi.
Ben ne izliyorum şu an abi? <laughs> Bu evrendeki en saçma keşfet olabilir ya. Bu ne? Oğlum ne kadar hızlı gidiyor lan? Ha? Kaybol.
Alexa, how come each day nothing changes, but when you look back, everything is different?
Cevap daha da iyiydi.
That was a very squelchy one.
Cevap daha da iyiydi.
Would you like me to play another fart sound?
Bir tane daha mı?
Yeah.
<laughs> What the fuck? Sen ve agaların bir terk edilmiş bir yeri keşfediyorsunuz ve bunu gördünüz. Ne yapardınız? Tam anlamıyla altıma sıçardım. Abi şu... Ya yapma işte Amerika... Yarın gidiyorum. Yapacak bir şey yok.
Ne güzel de duruyor.
I saw LeBron James hairline eating barbecue light bulbs.
Ne? Bir dakika, bahsettiği şey You Are My Sunshine akımı mı abi?
31 Mart seçimlerinde birinci parti olan CHP'yi tebrik ederim.
Gerçekten çok garip bir kişi.
We're British. Of course we have beans and toast for breakfast. I'm Ivan. I sit on Pinocchio's face and tell him to lie. Ivan!
Ne? Sonra karpuzla oynayan tatlı bir jaguar videosu çıkıyor.
No.
Bu ne oğlum? Niye hep Amerika'da oluyor bunlar abi? Niye ben camdan baktım böyle bir şey görmüyorum. Oha.
What the fuck?
Efekt bu.
Oh my god. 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 Oh my.
Yemin ederim ben bile bir şey anlamadım bundan.
Have a good day. Skibidi toilet Riz.
<laughs> Yaşlandı adam.
Maybe you and I could lock in.
Hayır. Yine mi? Yine mi Brain Rot?
You wanna riz guy ads?
Geliyor.
No cap.
Breaking Bad mi yazıyordu orada? Niye üstüme şu an siyahi bir adam koşuyor benim? <laughs> Ne oluyor? Abi <laughs> ben ne izliyorum ya?
Razı olsun Cumhurbaşkanım.
Adam gerçekten Recep Tayyip Erdoğan'la görüntülü mü konuşuyor? <laughs> Yanda bir çocuk Brawl Stars. <laughs> Bu ne biçim video?
Allah razı olsun. Cumhurbaşkanım, ben de elinizden öp.
Adam Brawl Stars oynuyor. Adamın önünde Cumhurbaşkanı var, Brawl Stars. Ya bir insanın aklına nasıl böyle bir meme gelebilir Allah aşkına?
The office space in the World Trade Center sold out like hotcakes. However,
Thing is huge.
Abi Avustralya cidden çok garip bir yer ya.
Stop scrolling. If you have an ingrown toenail, you need to repeat these numbers for healing.
522 818.
Yine mi shitpost furyası ya? Aa! Yeter! Yeter! Dayanamıyorum. Ne? Ne?
Abi sen tarzın mı değiştin? Yine değiştik tarzım. Bu sefer Starboy ve seks şeyine döndüm.
Aynı vatanta bu adam. Hiçbir şey olmamış gibi yürümeye devam etti. What the fuck? <laughs> Hayatımda gördüğüm en iyi hareketti bu arada.
Şimdi bak ben bu ulti atayım, hepsi ölecek. Şakam yok.
Ne oluyor? Bu ne? Ben ne izliyorum şu an? Ne oluyor? Galiba... Ne oluyor? Ne izliyorum oğlum ben? <laughs>
Excuse me? Yeah? Who's your favorite basketball player of all time?
Oh, it's definitely gotta be.
You are my sunshine.
Ben artık keşfetimden korkmaya başlıyorum.
To rep it, to believe in it, to no!
<laughs> Ya bir insanın aklına bu video nasıl gelebilir ya? Ya nasıl insan?
Hola chicos, yo soy del clan de Mamacita, los hackers.
Diyecek söz yok ya. Hangi şarkıyı çaldığımı tahmin bu ne? Nasıl edebilirim bu? <laughs> Bir de gibi koymuş.
Bir bebek için 9 ay mı? Eğer bir erkek doğum yapabilseydi 2 haftadan fazla sürmezdi. Skill issue. Tek
Yakışmadı Evrim Ağacı abi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama <laughs> çok güzel.
Kıbrıs ve Midilli Adası 4 milyon yıl önce Marmara Denizi'ndeydi. Kıbrıs Adası bilinç altında çocuk demektir. Midilli Adası bilinç altında plasenta demektir.